Arya bize ne yemek yapacaksın şimdi?
Ee, Normal yaptım.
Ne yapacaksın?
Normal.
Yumurta.
Evet.
Yapar mısın hadi bakalım nasıl yapıyorsun?
Tamam.
Arya bize şimdi yumurta yapıyor. Ocağı yak.
Tamam.
Aferin. Yağını koydun mu?
Koydum.
Aferin. Kaç tane yumurta kıracaksın?
Ee, bir kez.
Yumurta da kır içine.
Tamam.
Kır. Kırdın mı? Aferin. Fazla pişirme ama, tamam mı?
Tamam.
Pişti mi?
Evet.
Tamam, kapat altını. Bakalım. Oo, çok güzel olmuş. Yumurta çok güzel olmuş. Teşekkür ederiz Arya.
Diliyle.
El salla. Görüşürüz.
Görüşürüz.